Davos Ekonomi Zirvesi'ne katılan Soros yaptığı konuşmasında Trump'ın başarısız bir diktatör olacağını iddia etti. Bu sözleriyle yetinmeyen Soros, Trump için ayrıca hilekar ve sahtekar değerlendirmesinde de bulundu. Trump'ın görevi devralmasının ardından piyasaların zayıflayacağını ve Trump yönetiminin politikalarının çevresini saran belirsizlikle karşı karşıya kalacaklarını ve bunun da uzun vadeli yatırımları olumsuz etkileyeceğini savundu.
Aynı bak Tayyip Hoca'ya yaptıklarını ona da yapıyorlar. Ekonomik yönden Amerika'yı çökerterek Trump'ı çökertmeye çalışıyor. Şimdi Tayyip Hoca da onu yapmaya çalışıyorlar. Tayyip Hoca CHP'yi de yanına alsın. CHP hep birlikte hareket etsinler. Yoksa bu uluslararası deccaliyet, İngilizlerin devleti her yerde eli kolu var. Yani öyle tek başına yapılacak bir şey değil. İslam aleminin birleşmesi için de adamları çağırsın Türkiye'ye, ısrar etsin. Bunlar bir kere demenen pek anlamazlar. Israr gerekiyor. Israrda bazen açılıyor kafaları. Israr ederse kafalar açılır. İttihat İslam için tekrar tekrar uyarsın. Yani hadislerde de bu var. Birdenbire üstlerindeki o gaflet açılmıyor.